Sayın Valim, çok kıymetli protokol, değerli hocalarım, çok değerli hemşerilerim. Öncelikle bu güzel açılışa, bu güzel toplantıya şeref verdiğiniz, onur verdiğiniz için hepinize ayrı ayrı gönülden teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii hocalarımızın yanında konuşmak öyle çok kolay değil. Böyle kürsüde biz siyaseten hocam mikrofonu alınca bırakmayız ama bu tür ortamlar farklı konuşmaları gerektirdiği için böyle sözlerimizi, kelimelerimizi seçerek konuşmaya dikkat edeceğiz. Tabii öncelikle Allah Kur'an-ı Kerim'inde aklı dağlara teklif ettik, almadılar, kaçındılar şeklinde ayetiyle insanlara bir bilgi veriyor. Aklı kim alıyor? İnsan alıyor. Tabii aklı alan insan aslında aynı zamanda akleder misiniz? Akletmek yani aslında düşüncenin bir ileriki aşaması belki de. Akleder misiniz kısmını aldıktan sonra aslında sorumluluğu da alıyorsunuz. Bu çok önemli bir şey. Zira hayatımızın her noktasında, tarihin her noktasında insan ürünü olan her şey aslında aklın ürünü, düşüncenin ürünü. Tabii düşünmek, her şey için düşünüyoruz. Ama hocalarım burada inşallah bir tohum atacaklar, bir başlangıç yapacaklar. 6 adet atölyeyle başlayacak ama biz istiyoruz ki bu bir tohum olsun, bu fidan olsun, ağaç olsun, bir çınar haline dönüşsün. Hedef bu. Tabii aklederek, düşünerek yaptığımız her şeyin burada biraz daha böyle akletmek kavramına, Allah'ın Kur'an'da bahsettiği akletmek kavramına uygun bir akıl dizaynı içerisinde de aslında her şey düşünülebilir. Her şey dediğimiz gibi iyi ya da kötü bir düşünce ürünü. Ama önemli olan faydalı bir düşünceyle aynı zamanda üreten bir toplum haline dönüşebilmek. Düşünerek de üretebiliriz. Düşünüyoruz, düşündüğümüz şey de aslında bir üretimdir. Hocalarımızın nihayetinde kitaplaştırmış olduğu o düşünceler birçok insana, topluma, geleceğe bir ışık tutuyor ve bizleri hepimizi yönlendiriyor. Tabii biz de istedik ki yerel yönetim olarak ne yapabiliriz? Bir düşünce okuluyla bir başlangıç yaparız. Her ne kadar üniversitemiz var, okullarımız var. Bununla alakalı birçok sosyal çalışmalar var ama